Ay o kadar şeker insanlar ki vallahi tanışmanızı isterdim.
İstemem. Bizim mahallede deli çok zaten.
Ama anneanneciğim onlar deli değil ki. Sadece keçileri kaçırmışlar, yazık.
Ee, aynı şey değil mi yani?
Tabii ki de değil. Bunlar vakti zamanında köyün en zenginleriymiş. Tam bin beş yüz tane keçileri varmış.
Bana bak. O bin beş yüz tane keçi kaçmış, sonra bunlar bu hale gelmiş deme. Vallahi kafana terliği yersin.
Aa nereden bildin? Aynen öyle olmuş.
Çıldırmış bu ya. Ay ben çıkar huniyi kafandan hadi.
Hayır. Zeki çok bozulur.
Evladım, o bozulacağı kadar bozulmuş zaten.
Bozuk değil bebeğim. Modeli böyle benim.
Aa Zeki.
Ne haber aptal?
Gördünüz mü? Sandığınız kadar salak değilmiş.
Of. Olacak şey değil bir ya. Resmen kaçırmış kız hanımı. Senin o manyak kız hanım.
Ya şimdi beni anladın değil mi? Nasıl olacak bu işler? Kap***dı Muhtar. <laughs>
Ha, anladım be ya. Çok kötü oluyormuş be ya.
Ya ya. Şimdi sen kendin anlayınca nasıl nane olduğunu çözdün değil mi? Demek ki insanın zoruna gidiyor yani böyle şeyler. Yapmamak lazım.
Hiç sorma. Ee, korkarım senin kızancık benim kızancığa bir kötülük etmesin be ya.
Ya ne yapacak? Alt tarafı iki tokat vurur oturtturur yerine <laughs> yani. Merak etme, korkulacak bir şey yok. Birazdan gelirler. <laughs> Be ya.
Oo, Hikmet geldin mi be ya?
Lan oğlum bırak beni diyorum bak.
Bir sus be ya, bir sus be ya. Tükettin beni be ya.
Eh işte böyle bak.
O ben, hani sen kaçırmıştın bu çocuğu. Bu ne iş?
Evet babacığım, ben kaçırmıştım. Ama ne olduysa sonra işler tersine döndü. Ben de anlamadım vallahi.
Al şu kızı benden be ya. İleri geri konuşur, psikopat eder adamı bu kız.
Aferin be kız hanım. Ezdirmeyeceksin böyle kendini.
Sana demiyorum ya, benimkine diyorum. Rezil ettin beni bu sulak ağızlılara be ya.
Vallahi ne desen haklısın babacığım. Ama şunu bilmeni isterim ki ben elimden gelenin en iyisini yaptım yani.
Yaptı yaptı.
Muhtarcığım ağzımıza girerek konuşma dedik sana da. Al götür şunu. Götür bir sulak yere hadi.
Götür.
Hadi kalk. Hadi gel. Mehveş! Asalet Hanım hadi çıkmamız lazım.
Ne yaptın be ya? Bırak beni.
Vallahi kusura bakma Hikmet. Sizin köyün erkeklerine biraz ders vermem lazım.
Kabak benim başıma patladı diyorsun yani.
Bak biraz öyle oldu vallahi.
Rezil edeceğim beni ele güne karşı be ya. Hikmet'i kız kaçırdı diyecekler.
Ee ne yapalım? Hep erkekler mi kızları kaçıracak? Biraz da kızlar erkekleri kaçırsın. İbreti alem olsun.
Yaktın beni be ya, yaktın beni ya.
Tamam lan, vızıldayıp durma, sus. Oğlum sen de hadi be, amma yavaşsın. Tın tın tın.
Halbuki ne kadar güzel kızsın. Hiç yakışıyor mu böyle hareketler sana?
Ne ya? Yoksa bana çıkma teklifi mi edeceksin?
Kırarım kafanı vallahi.
Kır be ya, ne yapayım?
Çakallık yapma lan. Beni tavlayarak elimden kurtulamazsın.
Elinden kurtulmak isteyen kim be?
Bak oğlum, ben o köylü kızlarına benzemem. Vallahi alırım gebertirim seni, ağzını burnunu kırarım ha. İnsanlıktan çıkartma beni.
Hatırlatırım, ben de şehirli kızanlara benzemem.
Ulan dua et yaşım küçük. Yoksa şimdi oradan indirip öpe öpe delirtirdim seni.
Sakın yapma be ya. Haftaya sınavım var. Kafa giderse burs işi yatar.
Otur şuraya, otur. Otur. Ne kadar pismiş burası da. Üflesene lan! Al şunu. Yaz bakalım. Bir şey beceremiyorsun. Heh, al. Yaz bakalım. Sevgili muhtar emmi. Heh. Oğlun elimde. Eğer o deli manyak ablamı getirmezse... oğluna kendi kıyafetlerimi giydirip vallahi çıkartırım meydanda göbek attırırım.
Çüş be ya. Yazmam ben bunu.
Yaz dedim lan.
Yazmam be ya. Adım kılıbağa çıkar sonra.
Ulan esirsen esirliğini bil. Yaz dediysek şuraya yazacaksın.
Ben esir değilim ki. Gönüllü geldim seninle be.
Gönüllü mü geldin? Lan oğlum seni orada nasıl paket ettim hatırlamıyor musun?
Gönlümü kaptırınca mecburen bilerek paket oldum ben sana be ya.
Yürü git lan, böyle komplimanlar yaparak kendini kandıramazsın bana.
Komple ne man?
Lan oğlum sen yoksa harbiden hoşlandın mı benden?
Yok, ben sevdim be ya.
Lan oğlum sen Stockholm sendromu olmayasın.
Ne?
Neyse boş ver. Hadi yazmaya devam etsin hadi. Sevgili muhtar emmi. Eğer o deli manyak ablamı geri getirmezse... vallahi de billahi de oğluna kalıcı makyaj yapıp salarım çayıra.
Sen de iyice <laughs> çıkardın be ya. Yazmam ben bunu.
Yaz dedim lan, sen kime dikleniyorsun? Yaz şunu.
Yazmam be ya.
Lan yaz dedim lan.
Lan kızım bak git.
Lan yaz dedim lan şunu sana, insanlıktan çıkarma beni.
Lan kızım bak git.
Lan oğlum yazsana şunu.
Lan kızım bak git.
Oğlum yaz diyorum lan sana.
Lan kızım bak git.
Bismillahirrahmanirrahim. Takıldın mı yoksa lan sen?
Lan kızım bak git.
Lan kızım bak git. Lan kızım bak git.
İstediğin kadar organik tarımcılık yapabilirsin.
Harika, neler yetişiyor?
Oo, ne istese yetişir veya. E, çilekse çilek, domatesse domates, e, müslüyse müslü, light gazozsa light gazoz. <laughs> Çapaklı püskürtse çapaklı püskürt.
Ay.
Hem organik hem e, besleyici. İstediğin kadar.
Ay inanamıyorum, ne kadar bereketli topraklarınız var.
Evet ya, e, bereketse bereket veya. Ah yazık be ya. Bu İstanbullular çok saftirikleşmiş ya.
Yazı da aynı Jülide'nin yazısı.
Ee, tamam. Neden kabullenmek istemiyorsun Valide Hanım? Kız kendi işleyiyle kaçmış işte.
Ne diyorsun be?
Kuş yuvadan uçtu diyorum anacığım. Geçmiş olsun. Biri ayıya biri pehlivana. Daha ne istiyorsun yani? <laughs> Anneye bak anneye.
Lan, lan Jülide! Beni şu ayyogi rezil ettin ya. Alacağın olsun. İnşallah mutlu olursun da, evlenip çoluk çocuğa kavuşursun da görürsün gününü.
Bu ne biçim bağ bahçe lan?
Hayatım inanabiliyor musun? Hepsi organik.
Yavrum ben bu köyde her şeye inanıyorum ya. Samimi söylüyorum bak.
Al benden de o kadar be ya.
Her şeyi de duyuyor. Kızlara da gösterseydik keşke. Köyle ilgili bir anıları olur en azından. Çağır şunları ya. Ay ben! Ah sen o ben!
Hayatım bağırma, evde yoklar.
Nereye gittiler?
E, su almaya çeşmeye gönderdim.
Hah. Anlasınlar hayatın ne olduğunu, nasıl suyun nereden geldiğini, nasıl kazanıldığını paranın. seksen saat suyu açmak ne demekmiş görsünler. Aferin aferin. Hayatı anlat onlara. Nereye gittiler peki?
Çeşmeye hayatım. Çeş... Bak koklasana.
Organik organik.
Ne saçma bir şey bu ya. Kim bilir şampuanı nereden dolduracağız?
Ee, evde seksen saat banyo yaparken iyi tabii. Düşünün milletin halini.
Çok konuşmadan yardım et be. Al şunu al.
Kızım ben banyo yapmayacağım ki. Kendi suyunuzu kendiniz doldurun işte. Çüş, ne oluyor ya?
Çok güzel be ya, gençlik filmi gibi.
Harika, heyecan verici.
Sürükleyici.
Romantik komedi be.
Siz ne yapıyorsunuz birader?
Ne yapacağız? Çekirdek çitliyoruz be ya.
O zaman çekirdeğinizi başka tarafa bakıp da çitleyin.
Güzellerin yanında başka bir tarafa bakıp çekirdek çıtlamanın ne manası var be ya?
Ne gülüyorsunuz lan martı sürüsü gibi? Allah Allah. Ha, bir bu eksikti.
Şş, geldi seninki.
Ay çok güzel çalıyor.
Aa sen.
Adımı nereden biliyorsun?
Attım tuttu be ya.
Demek ki sen Topal Çobansın ha?
Yok be ya, o benim rahmetli dedemin adıydı. Ama babadan oğula babadan oğula en sonunda kabak benim başıma patladı anlayacağım.
Ne yani? Sen topal falan değil misin?
Ya çoban bile değilim ben be. Normalde yayla filarmoni orkestrasında çalarım ben. Sadece böyle hafta sonları gelirim köye.
Demek o yüzden bu kadar güzel saksafon çalıyorsun.
Sen de çok güzel bakarsın be. Beni benden aldın. Hayret, hala nasıl kaçırmadılar seni be?
Ha beni değil ama teyzemi kaçırdılar gerçekten.
Ha biliyorum be, bizim Ali kaçırmış.
Tanıyor musun?
Pehlivan Ali kim tanımaz be? O bu civarın en hızlı kız kaçıranıdır. Sezonda elli beş altmış tane kız kaçırır be.
Sezonda mı?
Yani bizim köy derim, kız kaçırmasıyla meşhurdur.
Ne saçmaymış.
Vallahi be, bak ta Almanya'dan, Hollanda'dan, Hindistan'dan gelirler kız kaçırtmak için.
Yunan avraymış ha.
Öyle tabii be, güzel, heyecanlı, adrenalin dolu, yani doğa sporu gibi.
Bizim kızlar buna bayılacak.
Anlamadım.
Ha diyorum ki kaç paraya gelir bu kız kaçırma işi?
Aa kaçıyor bu. Allah. Ay sen gel lan buraya. Gel dedim kız. Ay bekle bekle. Baba! Baba!
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.